iki bin yirmi üçü iyisiyle kötüsüyle bitirmiş bulunmaktayız. Tabi kime göre iyi, kime göre kötü orası tartışılır. Parayı götüren yine götürüyor. Her neyse, bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere geçen yılın yapay zeka araçları. Maalesef ki hala Ocak ayında herkes ödevlerini ve işlerini kendileri yapıyordu. ChatGPT gün be gün hızla artan kullanıcı akımına uğramasına rağmen zeki değildi ama şiir yazabiliyordu. Bu da insanları bir hayli etkilemişti. Matematik desen sallıyordu ama ödevlerini başkalarına ücretsiz yaptırmak isteyen öğrenciler hüsrandaydı. Şubat sakin geçti diyemeyeceğim. Çünkü ne mi oldu? Tabii ki deprem. Bunu bahsetmeden geçemezdim. A I açısından da normal geçse de halk için pek bir değişiklik yoktu. Yavaş yavaş öğrenciler ödevlerini ChatGPT'ye yaptırırken bir yandan da hocalar anlar mı diye düşünmeden demiyorlardı. Ve bazı siteler ve programlar türemişti bile senin yapay zekaya yazdırıp yazdırmadığını anlamak için. Ama bunlar tamamen saçmalıktı. Mart'ta işler kızıştı. ChatGPT üç buçuğa göre daha akıllı olan ChatGPT dört çıktı. Ama tabii ki bedava değildi ve yirmi dolar gibi bir ücrete karşımıza çıktı. Aynı ay Bard, Adobe Firefly ve Midjourney versiyon beş nokta sıfır çıktı. Nisan'da Autonomous A I Agents kavramı kafalara oturdu. Bu A G I, yani her şeyi yapan yapay zeka yerine bir işte elinden gelen en iyisini yapan yapay zeka kavramı demek. Yani örnek vermek gerekirse çürük domates ayıklayan yapay zeka örneği verebiliriz. Ama şöyle düşünün, bunu dünyadaki en hızlı insandan bin kat daha hızlı ve daha ucuza yapıyor ve gece gündüz hiç durmadan çalışabiliyor. Yine Nisan'da Meta'nın Segment Anything modeli ve Pika'yı duyduk. Mayıs'a geldiğimizde Meta'nın Codec Avatars, D P O'nun Direct Preference Optimization ve Mistral A I çıktı. Haziran biraz daha sessiz geçti. Tek duyduğumuz Runway Gen iki çıktı. Temmuz'da Meta'nın yine Llama iki ve kodcular için Overflow A I yayınlandı. Ağustos'ta böcekler keyif yaparken akıllı beyinler çalışmaktaydı. Özet olarak bu videoda ekleyebileceğim bir araç yayınlanmadı. Yayınlandıysa da medyada yer bulamadı demektir. Eylül'de HeyGen, DALL-E üç, Microsoft'un EvoDiff, Mistral yedi B, Stable Audio yayınlandı. Ekim'de ise Shutterstock A I ve Zephyr Direct Distillation of L M Alignment, kesin bunu yanlış okudum, o yayınlandı. Kasım'a geçtiğimizde G P T Store piyasaya sürüldü. O da önümüzdeki hafta herkese açılacak. sıfır bir A I tarafından Y otuz dört B L L M çıktı. Ve Elon Musk tarafından kurulan X A I şirketi Grok yayınladı. Ve son olarak Pika bir nokta sıfır yayınlandı. Size diyeceğim tek şey, bu daha başlangıç. Daha neler göreceğiz.